Günaydın, hayırlı sabahlar, hayırlı hafta sonları diliyorum. Uçak yine geçiyor bak. Çok yakın. Çok yakın. Ne kadar yakından geçiyor burada ya. Saat altı buçuk şu anda. Fatoş da çıktı. Birlikte çıktık zaten. Yat dedi bana. Ee, sonra gidersin. Dedim ben de seninle nasıl olsa bir saat sonra da çıkacağım bu yola. Trafiğe kalacağım. En iyisi seninle çıkayım. Havayı görüyor musunuz? Saat altıda hava aydınlanmış oluyor. Kış olsa biliyorsunuz geç hava aydınlanıyor. sekizde bile aydınlanmıyor kışın. Oo, burada araba olmuyor gündüzleri. Şu anda servisler bayağı bir yoğun. Geçeyim çabucak tramvay yoluna. Hadi bismillah. Çünkü niye erken gidiyorum? Sare'nin okulu var. Anca iki saatte gidiyorum. Trafik olmasa da. Yolum uzak. Bakayım pazarda kurulmuşsa sütümü de alayım eve çıkmadan. Yürüye yürüye. Günaydın, kolay gelsin. Evet, yerleri süpürüyorlar, başlamışlar görevler. Allah herkese yardım etsin ya. Kolay değil. Herkesin bir görevi var işte bu dünyada. Bir o tarafa alıyorum, ses gelmesin. Buradan Marmaray gözüküyor. Bayağı bir şöyle göstereyim. Bir tanesi gitti ama artık ikinciye mi yetişirim, üçüncüye mi? Bayağı var yol buradan. <clears throat> Ay, akşam on iki oldu. Hadi yatalım. Sabah iş var. Uyku da tutmuyor insan, alışmış ya. Şimdi Fatoş bayağı uzun zamandır, dört aydır yakın yerde çalışıyordu. Ay bugün hava çok güzel olacak, anlaşıldı. Alıştık birlikte de geç yatıp geç kalkmaya. Gerçi vücut alışıyor ya çalışmayı bildikten sonra. Hemen adapte oluyorsun, tamam diyorsun.
Uçak bir tarafta, Marmaray sesi bir tarafta. Gerçekten çok gürültü oluyor bu tarafta. Duyuyorsunuz siz de zaten. Ses kirliliği aşırı. Kapatırım şimdi. Buradan da Marmaray geçtikçe ses çok yükselir. Anca Paşabahçe'de açarım. <clears throat> Saat altı buçuk, yedi buçuk, sekiz buçuk. Sütçü gelmiş olabilir. Pazar kuruluyor olmuş. Gerçi yazın erken kuruyorlar. Kışın çok erken kurmuyorlar karda yağmurda da. <clears throat> Devamını Paşabahçe'de çekeriz canlar. Bakalım kurulmuş mu pazar, kurulmamış mı hep birlikte görürüz.
Abi abla poşet çek.
Evet arkadaşlar. <laughs> Hayırlı işler. Fiyat koymamışsınız da.
Daha açmadık.
Sen söyle, biz yazalım hadi. <laughs> Söyle. Parasız parasız yaz. <laughs> Bugün öyle olsun. <laughs> Hayırlı işler. Ay, daha yeni kuruyorlar da. iki saat on beş dakikada indim. Sabah trafiği oluyor Üsküdar'dan binince.
Poşetler yok burada.
Ay.
Orada yine senet
Bir bakayım sütçü geldiyse sütümü de alayım da öyle eve çıkayım. Bir daha in çık in çık yapmayayım, ekmeğimi aldım. <clears throat> Şöyle gördüğünüz gibi daha kurulmamış. Belirli yerler, belirli yerler kurulmuş. Kurmuşlar, kahvaltı yapıyorlar. Erken kalkan yol alır dedikleri bu herhalde. Ne bileyim ben Yunus'la indim, tam aradı beni. Anne keşke Kadıköy'e uğrasaydın. İki saat. Dedim yavrum acilse geleyim. Yok yok dedi. Şöyle. Ciplerimiz var mı yok mu bilmiyorum. Evde yoktur acı biberim büyük ihtimalle. Almakta fayda var görürsem.
Engin'e söyledin mi? Yaptın mı Engin'e şey?
Şöyle bakayım. Ha. otuz lira olmuş patlıcan on beşte. İyi, bu da güzel bir başarı. Düşüyor mu, yükseliyor mu? Anlayamadım. Meyvelerde değişen bir şey yok. İyiyse her zaman için iyi, her yerde. Kaliteli. Çünkü Kaynarca'da da yüz yetmişti kiraz.
Salkım domates yirmi lira. Belki ilerleyen saatlerde düşer. İnşallah sütçümü bulurum. Aa, kurmuştur, kurmuştur, kurmaz mı? Sabah gelmeyecekler ne zaman gelecek? Pazar zaten kalabalık, gelenler var. Tabii canım, belirli yeri. Bunlar da benim gibi sabah yol almaya gelmişler. yetmiş lira. Kaç para fasulye? altmış lira. Değişmemiş. otuz lira patlıcan. yirmi beş lira domates. Salkım otuz. Şöyle. Ha, güzel. Zeytinler pazarda. Güzel oluyor ya, pazarı seviyorum ben. Hatta şöyle bir iki tur atmayı da severim. Bir giderim bir gelirim. Karar veremem. Bak eskiler hemen sabahtan geliyorlar. Çok seçilmeden sebzeler alıyorlar. Muz elli lira iyi. Acı biber var mı? Acı biber.
Acı yok yenge be.
Hmm, hayırlı işler. Şöyle gözümün önünde varsa alayım. Yoksa çok da üstüne gitmek istemiyorum sabah sabah. Belki vardır. Hmm, bu da kumaşçımız. Ya şey alacağım ya odaya. Sarelerin odasına bir mavi yapacağım, bir pembe parça. Ne kadar parçalar?
Bir metreyle.
Ha, metreyle mi bunlar? <clears throat> Bak bu atletlerden seçebiliyoruz. yirmi lira. Deposuzunu bulabiliyorsun. Bir ara ben vallahi aldım buldum da. Biberin acı mı? Acı mı?
Tatlı.
Tatlıymış biberi. Armut. Tatlı. yirmi beş lira. Yani Tatlı. Ah teyzem, ah ne alacağım pazarda. Ne buradan hastaneye gidiyor kestirme. Evet, sütçüm gelmiş.
Meryem yanacağım Meryem. Cayır cayır yandı. Cayır cayır. Yanacaksın.
altmış lira biber düşmemiş. Dolmalık biber düşmemiş gerçekten. Şaşılacak olay. Yaz gelmedi mi ya? Düşmemiş. Fasulye de düşmemiş. altmış her yerde. Aa, iyi, süt yüz kırk yine. Aynen. Evet, sütümü de aldım. Ne yapayım şimdi? Biberi bulamadım. En iyisi ben geri döneyim. Oo, benim kumar şeyde elbiseler gelmiş, yazlıklar baksanıza. Benim pazarcıda. Dur bakayım fiyatlar ne?
Oradan aşağı doğru, evet.
Evet, meyveleri harika ya.
Şöyle. Allı güllülerim gelmiş. Ben de severim allı güllü. Boş ver, hiç sormayayım. Almayacağım şey için sabah sabah. Gerek yok. Bir niyetlendim ama adama hiç. Bak yetmiş lira güya ince.
Bir görünen o var. Başka ne var bilmiyorum.
yetmiş. otuz beş.
Evet, meyveleri harika, meyveleri harika, meyveleri harika.
Bezelye. Ay pardon. Hmm. Ka-
Evet, yayla malı, yurdun malı, yayla malı, yurdun malı ya.
Kayısı ne kadar?
seksen lira.
seksen lira.
Tekli.
Oy.
Şey teklisi. Domates teklisi.
Oy. Şimdi poşetimi sahilime alayım. Sütümü taşıyamadım soldan. Geri döndüm valla.
Ne bakalım?
Evet. Buralardan alıyorum, dikiyorum. Hiçbir şey çıkmıyor bazen. İnanın ki. Kabak otuz lira.
Bir kilo kabak mı alsam ya?
Çıkan böyle hayır ne çekiyorsun? Çıkan ne çekiyorsun böyle?
Ben bir çile çekiyorum.
Ne? Bizi, bizi çekiyor mu?
<laughs> Çekiyor tabii.
Doğru söyle. Çek kız bizi de. Ver bize şey ver, kasayı ver.
Çekiyor tabii. Niye çekmesin?
Hele şey ver, haberler.
<laughs> YouTube'a veriyorum. <laughs>
Nasıl, nasıl, nasıl görünüyor? Hanımefendi. Hadi bize görünüyor mu?
Evet, gözüküyor.
Valla.
Evet. Biber acı var mı?
Acı yukarıda. Bu tatlı burası. Acı yukarıda tatlı var.
Yukarı taraf derken.
Şurada var.
Ne kadar onun kilosu?
Yüzde seksen yaparız.
Of. Niye pahalanmış ya?
Kamera çek.
Yok yok deme ya. Daha bak iki yüz liraydı. iki yüz lira. Daha pahalıydı ya.
Allah Allah. Yarım kilo versene.
Abla bak güzel pembe. Pembe alsa çok güzel.
Ama pembe deyince pembe mi yiyorsun diyecek bana.
Abla gül pembe gül.
Almayın ben gençler o gül pembeyi alsın.
Cemal abi.
<laughs> Ay.
Yok koy. Tamam.
Bakalım mı ya?
Kaç lira önce?
Ne oldu?
Sana uygun şeydi bak.
Sağ olasın, hayırlı işler.
Şey limon alsana bak bak.
Ne?
Taze sarımsak var. Limon var. Taze sarımsak.
Çıtır çıtır salatalar.
Hayırlı işler, kolay gelsin.
Pıtır pıtır çıtır çıtır pıtır pıtır.
Bol kazançlar.
Tamam hanımefendi peşe sen çekmeye devam et.
<laughs>
Al bizi kamera al bizi kamera çek. Bizi kamera al.
Şöyle hepsini şişe koyayım. Her şey pahalı. Belki de normal. Bilmiyorum. Bak burada da yirmi beşe pembe var. Daha uygun. yirmi beşe kabak var. Kabak alabilirim. Niye almayayım? Evet, yirmi beş liraya aldım kabağı. İleride otuz liraydı. Biberi pa- pahalı aldım herhalde. Vallahi biberi pahalı aldığımı hissettim. Daha uyguna da sonra gelip alabilirdim. Daha yeni yeni kaldırıyorlar tezgahları yukarıya. Tam açılmadı tabii.
Bak bulamadık. Vallahi bulamadık şeyin ayarını.
Sonra ben sana Allah razı olsun.
Bir kilo kabak, yarım kilo acı biber aldım. Ekmeğimi aldım, sütümü aldım. Daha ne alayım giderken bilmiyorum ki, evde ne var ne yok bilmiyorum, ne pişecek bugün.
Olacak ama fazla oldu sanki.
Sormadım da. <clears throat> Sabah sabah uyuyorlardır zaten, şimdi gene çıkarım.
Görüşürüz.
Sareme poğaça aldım bir tane sade. Fazla yemez. Bir tane sadeye bayılıyor dışarıdan. Ee, bir de ona meyve suyu alayım ya marketten. Yanına. Bakıyor, çantama bakıyor çocuk eve gittiğim zaman. Babaannem bir şey aldı mı acaba? Turşucu da açmamış. Açar. Bak benim erikler buralara düşmüş. Yine ağaçtan toplarım meyvemi. Ya yeni tezgahlar boşalıyor. Bazıları yeni sebzelerini boşaltıyor.
Gelişine vurdum. Nasıl? Öyleyse gençler.
Erkan geçmiş olsun.
Tedi bile açılmamış da. Geç açılıyor demek ki orası. Şöyle göstereyim de. Elimdeki çanta olunca, iki elimde dolu olunca sallanıyor galiba.
Helal hoş olsun abla. Bak ablam tadını öyle al. Ne kadar yapıyor abla?
Bir domates uygun ya. yirmi yirmi beş. E, hiç dolaşmama gerek yok. Çünkü ne pişireceğimi bilmiyorum. Ne var evde bilmiyorum. otuz beş yerli kırmızı domates. otuz beş semiz. Kurulan tezgahları göstereyim. Ne kadarmış patates? Afyon. Ne kadar patates? Fiyat yazmıyor mu?
üç kilosu yüz lira.
üç kilosu yüz lira.
Bir tane daha şeye koy.
Ha, dört kilo. Evet. Evet evet.
<clears throat> dört kilosu yüz lira, üç kilosu yüz lira.
Başaran al al al. Beni hadi boş ver.
Değişiyor. Küçüklü büyüklü.
Yeni gelen eleman var araya. Aileye yeni katılan üye var.
Ya bana koymaz diyor. Benim adım Aydın Biçer. Hadi bakalım. Aydın Biçer bu seni daha tanıyamamış.
Ha, ben yanlış gidiyorum. Markete uğrayacağım. Geri dön Sevim. Geri dön Sevim. Geri dön. Hadi bakalım. En yakın market Şok.
Aydın Biçer bu.
Oradan bir iki parça ihtiyaç var alayım. yirmi beş lira burada da. Küçüğü ama olsun. Kırmızı domatesin küçüğü. <clears throat> İnşallah açılmıştır. Şok. Açılmıştır ya. Açılmış. Şu kenara koyayım sütümü. İçeride dolaştırmayayım. Oradan da alıp götürmeliler. Hadi bismillah. Pardon. Ay, markete girdim. Benden önce gelenler de varmış. Yazlık sandalyelere koymuşlar. <coughs> Kışın kaldırıyorlar, yazın lazım oluyor, satılıyor. Ay arkadaşlar vallahi videomu kapatayım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Ben kızıma şimdi abur cubur seçeyim biraz. <clears throat> Ne seçerim bilmiyorum. Artık uzun zamandır babası alıyor ya. Meyve suyu da alsam olur. Bir kefir şeyli seviyor. Çilekli. Kefir de alsam olur. <clears throat> Şunları pek içmiyor herhalde artık. Bir ara içiyordu ama. <clears throat> Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere canlar.